Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ChatGPT ile bir kod yazacağız. Bu kodu da CodePen kullanarak çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu test edeceğiz. Hem de istediğimiz türe nasıl çevirebiliriz buna bakacağız. İyi seyirler. ChatGPT'mizi açtık. Bir tane de CodePen sayfası açtım. Şimdi bugün X O X yapmayı düşünüyorum ve X O X istediğimiz türe göre nasıl ChatGPT'ye öğretip yaptırabiliriz buna bakacağız. H T M L, C S S, jQuery, jQuery uzmanısın diyerek ona bir uzman olduğu alanları belirtelim. E, artık bu uzman oldu. Bu uzman olduktan sonra artık bir, bizim, e, soracağımız soruları bu kelimeler içinde yapabileceklerini söyleyecek. Hemen, e, bir X O X oyunu yapıyorum. X O X oyunumda, oyunumda zaman çok önemli diye on saniye içinde X veya O hangi kimdeyse sıra kimdeyse sıra koyması gerekiyor diyelim. Kendimize göre artık oyunu anlatmaya çalışalım. Bakalım bize bir kod yapısı versin. Bir CodePen'de bir test edelim. Doğru mu çalışıyor, yanlış mı çalışıyor? Hem görmüş olalım. C S S'leri de görsün. O time'ları da koydu. Bakalım. Ee, çalışıyor mu? Deneyelim. İstediğimiz gibi yazıyor mu? Göreceğiz. H T M L'imi yerleştirdim. C S S'imi yerleştiriyorum. C S S kısmına. jQuery kısmını da buraya koyuyorum. on saniyemiz var. Bakalım. Ama şu an gördüğünüz gibi ikonlarımızı göstermiyor. Ama çünkü burada H T M L olduğu için. O zaman şöyle yapabilirsek büyük ihtimalle olur gibi geliyor. Şunu kaldırabiliriz. Buna gerek yok. C S buradan çalıştığı için. Ee, jQuery'e de gerek yok sanırım. jQuery'de zaten vardı da galiba. Hatta bir incelediğim bakayım. jQuery'e gerek var mı? Tamam, jQuery çalışıyor. Şunu kaldırdığımızda ne oluyor? Ha tamam, jQuery istiyor. Tamam, jQuery dursun. jQuery'mizi koyalım. Şu an jQuery'miz var mı? Bir deneyelim. Şöyle kaydet diyelim. Tamam. Şimdi bunları incele diyelim. Bakalım X O X'imi koyuyor mu? Cell'in içine koydu. Yanlış yere koydu. Hemen öğretelim. X'i div'in içine koymadı. Yanlış yere koydu diyelim. Ne yaptım? O hatalı kısmı aldım. ChatGPT'ye hatalı kısmı belirttim. Şimdi deneyelim bakalım. Zaman bittiği için yapamıyoruz. Şimdi bir daha bir C S S'imizi alalım. Şuraya C S S eklediler. Bunu da ekleyelim. Zaman bittiği için uyarı verdi.
Kaydet diyelim. Var mıydı acaba burada X O X? Ha, varmış. Şunları sil. Gayet güzel, şu an ekledik. Bakalım X O X çalışıyor mu? O bitmiyor oyun ama zaman sıfırlanıyor. O zaman hemen söyleyelim. Ee, şu anki hali doğru. Şu an doğru ilerliyoruz. X X X veya O O O bittiyse e, kazananı kazananı ekranda göstersin. Kodumuzu yenilesin. Ona anlatıyoruz hani kazananın kim olacağını e, ve pro, yani burada yaptığımız örnekte hatalı olan şeyi e, gösteriyoruz. Hatta hatta bir bakayım, şöyle bir deneyeyim. Diyeni söylemiyor. Hemen buradan bir kod yapısını yeniledi. Bakalım doğru mu yaptı. Yeniledim kod yapısını. Şunu winner'ı C S S'e koyalım. Winner'ı C S S'e koyduk. Şu winner ekranında şuraya time'ın oraya yapıştır diyelim. Kaydet diyelim. Bir deneyelim bakalım. O X kazandı. Gayet güzel ama bittiğinde sıfırlaması lazım. Bak hala eksik var gördüğünüz üzere. Kazanan varsa X o şeyi e, sıfırlasın diyeyim. Sıfırlasın. Gördüğünüz üzere hata yaptıkça ona söylüyorum hatasını. Böylece o hatasını düzeltmeye başlıyor. Diğer yazılım dillerinde de aynı. Aynı şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bir sayfamızı yenileyelim. Hı. Kazanan o dedim. Sıfırladı. Gayet güzel. Gayet güzel çalışıyor şu anda. Ee, bir daha deneyelim. Kazanan X oldu. Sıfırladı. Gayet güzel. Şimdi ekstra olarak ben buna e, skor tablosu olsun istiyorum. Skor tablosu olsun istiyorum. Kazanan üç kere üç, ilk üç kere kazanan kazandı olsun. Kazanan ekrana yazdırsın ve sıfırlasın. Bitti diyelim. Bit, oyun bitti diyelim. Oyun bitti diye uyarı versin diyelim. Skor bakalım koyacak mı? Her işlemi ayrı ayrı e, yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Tak diye tek seferde çalışmıyor gördüğünüz üzere. Şuraları yerleştirelim. Şunları C S S'imize yerleştirelim. J S'lerimizi de güncelleyelim. Gördüğünüz gibi gittikçe kod uzuyor.
Kodumuzu da yerleştirdik. Şu an bir hata var sanırım. jQuery'miz yok. jQuery'mizi sildik yanlışlıkla. Şuradan jQuery'mizi alalım. jQuery'mizi koyalım. Tamam. Bastım, bastım, bastım. Bir zafer. Tamam. Devam ediyorum. Bastım, bastım, bastım. O kazandı. bir bir oldu. Bastım, bastım, bastım. Bastım. Ee, bastım. Bastım. iki oldu ama üç. Bak hala yanlış var. Çünkü iki birde bitti. Normalde X veya O'nun üç olması lazımdı bitmesi için. Şimdi ben bunu söylüyorum. Şöyle yapalım. Ee, kazanan X veya O üç olursa bitmesi gerekiyor. Şu an iki bir olduğunda bitti diye söylüyorum. Kodu güncelliyor. Bug'ları düzeltti mi öğrenmiş olacağız. Deneyelim bakalım. JavaScript'imi yeniliyorum. Sıfırlansın. Tamam. Bastım, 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 bastım. bir oldu. Bastım, bastım. Şunlara bastım. Tamam. bir bir oldu. Bir daha bir deniyorum. Ee, üç oldu ve bitti. Gayet güzel. Gayet güzel şekilde çalıştı. Gördüğünüz üzere ChatGPT'ye hatasını söyleye söyleye istediğiniz yazılımı yaptırabilirsiniz. jQuery kullanarak hani hangi dille yazacaksanız onu uzmanı yapıyorsunuz. Sonra adım adım yapmak istediğinizi yapıyorsunuz. Yaz-, yazarak, yapmak istediğinizi yazarak adım adım yaptırıyorsunuz. Çok hızlı şekilde yazılımınızı yap-, tamamlamış olursunuz. Bu Laravel'de de geçerli, P H P'de de geçerli, bütün dillerde geçerli. Ee, bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.